Sporcularımızı tebrik ediyor Sporun Gülen Yüzü. Ulun, Halil Eğrilparmak, Cüneyt Özgülbaş, Hakan Damaksız, İsmail Ağoğlu, Hamit Susin.
Burada söylemeye gerek yok. Kazanan kaybeden yok. İki takım da kazanan benim gözümde. İki takım da şampiyon. Ee, tabii güzel maçlar oldu. Centilmence maçlar oldu. Ee, bildiğim kadarıyla da önemli bir sakatlık falan da yaşanmadı, değil mi?
Çok şükür, çok
Aman birbirinize koruyun, gö- e, gözetin. Yani kesinlikle bir sakatlığa falan meyil vermeyin. Sizin sağlığınız bizim için her şeyden önemli yani.
Kardeşiz zaten başkanım.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Onlar abimiz kardeş, kardeşleriyiz.
Hadi başarılar diliyorum.
Kemal çekil.
Gülen Yüzü Çukurova Belediye Başkanımız Sayın Soner Çetin sizleri selamlıyor ve güçlü bir alkış gönderiyoruz.
Başkanım bir de topa vurayım benim düdüğümle.
Baba yan çizdi ya.
Hoş bulduk ya. Ne yapıyorsun? Aslan Bilal.
Alakasına.
Park Bahçeleri sizleri huzurlarınıza davet edeceğiz. Öncesinde
Tabii futbol müsabakaları sadece profesyonel ve amatör, yani resmi müsabakaların dışında insanların, toplumun belli bir kesiminin çok önemli bir e, sosyal aktivitesi, sosyalleşme aracı. Bu anlamda bugün bunlardan birini yaşıyoruz. Çukurova Belediye'mizin düzenlemiş olduğu Birimler Arası Futbol Turnuvası'nda. E, ben belediye başkanımıza kurumum ve şahsım adına bu güzel organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Soner Başkanımız zaten her zaman e, sporun ve sporcunun yanında sporun gülen yüzü olarak her zaman bildiğimiz çok değerli bir başkanımız. Ee, inanıyorum ki bu ve benzeri organizasyonlar giderek ilçe sınırlarımız içerisinde artacaktır. Ben tekrardan başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Tabii çok hoş bir final müsabakası seyrettik. Gerçekten e, insan kaynakları ve park bahçeler de herhalde e, çok da bir federasyon başkanı olarak çok keyifli bir müsabaka olduğunu söylemek isterim. Penaltılara kalması her iki takım da şampiyon olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla penaltı şans işi. Ama buraya katılan bütün takımlara, bu medeni cesareti gösteren bütün sporcu kardeşlerime tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir sosyal organizasyon içinde olmak büyük bir erdem, büyük bir başarı. Bana göre katılan herkes başarmıştır, şampiyon olmuştur. Bizim gözümüzde de odur. Ama tabii ki bir teşekkürü de bu organizasyonlarda büyük emeği geçen ve sporla ilgili kısımda hem biz federasyonumuzun amatör spor kulüplerine hem de sportif faaliyetlere büyük desteği olan, yanımızda olan Sayın Soner Çetin Başkanıma çok teşekkür ediyorum huzurlarınıza. Kendisi gerçekten her daim, her zaman sporun içinde.
Ben
Olan olmayan bütün spor severleri canı gönülden kutluyorum. Hayatınız boyunca bu şekilde sağlıklı ve mutlu olun ve bu organizasyonları size yapan, size bu organizasyonu hazırlayan, sporun güler yüzü, hakikaten sporun ve sporcunun her zaman yanında olan Soner Çetin Başkanıma ve onun ekibine, kardeşimize canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Tebrik ediyorum.
Değerli Belediye Başkan Yardımcılarımız, müdürlerimiz ve sevgili Çukurova Belediyesi ailem, hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gerçekten olağanüstü bir ilgiyle karşılandı. Bundan sonraki yıllarda da bu ilgi daha da artarak devam edecek. Ben buna inanıyorum, bunu görüyorum. Hatta biliyorum ki şimdiden önümüzdeki yılın hazırlıklarına birimler başlamış gibi böyle transferler yapmaya çalışacaklar. Ortalık biraz daha ısınacak. Bugün bir başlangıç yaptık. Tabii on birbirinden değerli takım katıldı. elli maç oynandı. Çok uzun bir lig maratonu oldu. En sonunda bugün de final maçlarıyla ilk dörde giren takımlarımız belli oldu. Ben şampiyon olan İnsan Kaynakları takımımızı tebrik ediyorum. Park Bahçeler takımını tebrik ediyorum. İkinci olan Güvenlik dördüncü oldu. Üçüncü Temizlik İşleri Müdürlüğümüz oldu. Ve dereceye giren, giremeyen bütün takımlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Burada dereceye giremeyenler hiç üzülmesinler. Ben final maçının başında da kardeşlerimize söyledim. Burada kaybeden yok, kazanan var. Kazanan kim? Çukurova Belediyesi. Tabii ki bir gerçek var ki hepimiz aynı takımın elemanlarıyız, oyuncularıyız, sporcularıyız. Sağlıklı yaşam için spor yapmaya devam edeceğiz. Beni teselli eden ve gerçekten sevinmemi sağlayan şeylerden bir tanesi de ciddi bir sakatlık yaşanmadan gerçekten çok centilmence mücadeleler oldu. Bu anlamda da bütün personelimizi yürekten kutluyorum. Hepinizin yüreğine sağlık. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de destek olan başta il müdürümüz, A S K P başkanımız ve bölge müdürümüz, T F F bölge müdürümüz olmak üzere Ergün kardeşimi de tebrik ediyorum. Emeği geçen herkesi yürekten tebrik ediyorum. Sonuçlar da hayırlı uğurlu olsun. Yüreğinize sağlık.
Serdar Yavaş.
Mehmet Gümrü, Gökhan Çolak, Burhan Bulut. Birazdan müziğimizi açalım. Akın Dili Çıkık, Mehmet Mahsun Aydın. İnsan kaynakları ayrılmıyor. Hazır mıyız? Ve güçlü alkışlarla.